Merhaba. Bugün sizinle Risale Haber'de yayınlanan oldukça dikkat çekici bir haberi konuşacağız.
Merhaba, evet, bu haber University College London'da yapılan bir araştırmayla ilgili.
Aynen. Araştırma Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam bir tavsiyesi olan kaylule, yani şu öğle uykusunun beyne faydalarını ele alıyor. Bilimsel bir bakış açısıyla hem de.
Evet, bizim de amacımız bu kısa incelemede hem bu modern bilimin bulgularına bakmak hem de bu uygulamanın İslam geleneğindeki yeri nedir, özellikle Bediüzzaman Said Nursi nasıl yorumlamış, bunlara değinmek.
Yani sizin için en çarpıcı noktaları, öne çıkanları damıtmaya çalışacağız diyelim.
Kesinlikle. Modern bilim ve kadim bilgelik ne diyor, karşılaştıralım biraz.
Harika. O zaman hemen bilimsel tarafla başlayalım, değil mi? University College London araştırması ne bulmuş tam olarak? Merak ettim doğrusu.
Tabii. Şöyle, araştırmacılar diyor ki düzenli ve kısa gündüz uykuları beyin için faydalı. Hatta beynin daha uzun süre büyük kalmasına yardımcı oluyormuş.
Daha büyük kalması, yani küçülmesini mi engelliyor?
Aynen öyle. Verilere göre düzenli olarak kısa şekerleme yapan kişilerin beyinleri yapmayanlara göre ortalama 15 santimetre küp daha büyük kalıyormuş. Bu bayağı ciddi bir fark.
15 santimetre küp. Bu ne anlama geliyor peki pratikte?
Şöyle bir karşılığı var. Bu fark beyin yaşlanmasının yaklaşık olarak 3 ila 6 yıl gecikmesi anlamına gelebilir diyorlar.
3-6 yıl. Etkileyici gerçekten. Peki süre konusunda bir öneri var mı? Ne kadar uyumalı?
Evet, bu önemli bir nokta. Araştırmacılar yarım saatten kısa tutulmasını öneriyor. Yani öyle uzun uzun değil.
Yarım saatten kısa. Anladım. Haberde Doktor Victoria Garfield'ın görüşü de vardı sanırım.
Evet, evet. Doktor Garfield sonuçları heyecan verici bulmuş, şunu da ekliyorlar. Bu alışkanlık bebeklikte çok kritik ama yaş ilerledikçe unutuluyor, sonra emeklilikte tekrar popülerleşiyor gibi bir durum var.
İlginç. Zaten kötü uykunun beyne zarar verdiği biliniyordu, değil mi?
Tabii, o bilinen bir gerçek, yetersiz uyku zamanla beyne zarar veriyor. Bu araştırma ise kısa uykunun koruyucu olabileceğini gösteriyor bir nevi.
Bir de Profesör Tara Spires-Jones'un yorumu vardı. O biraz daha temkinli sanki.
Evet, o da bulguları ilginç bulduğunu ama hani bunun Alzheimer gibi hastalıkları önleyip önlemediğini söylemek için henüz erken olduğunu, daha fazla araştırma gerektiğini belirtmiş.
Yani şimdilik beyin hacmiyle bir bağlantı var ama neden sonuç ilişkisi için daha çok veri lazım.
Kesinlikle. Ama yine de hani hafta sonu şöyle kısa bir kestirmek için iyi bir bahane sunuyor diyebiliriz bilimsel olarak.
Boyutu daha da ilginçleşiyor bence.
Haberde bu bilimsel bulguların Peygamber Efendimizin kaylule dediğimiz öğle uykusu sünnetiyle paralellik taşıdığı vurgulanıyor.
Evet, bu bağlantı çok dikkat çekici. Kaynakta da belirtildiği gibi Peygamber Efendimiz öğle namazından sonra bir miktar uyurmuş, yani kaylule yaparmış ve bunu güzel bir adet olarak nitelermiş.
Güzel bir adet.
Hatta bir rivayette gece ibadetine daha zinde, daha dinç kalkabilmek için gündüzleri kaylule yapmayı tavsiye ettiği de söyleniyor. Yani gün ortasında bir nevi şarj olmak gibi.
Haberde bir de Bediüzzaman Said Nursi'nin 28. lemmadaki görüşlerine atıf yapılmıştı. O nasıl bakıyor bu konuya?
Evet, Bediüzzaman da kaylulenin önemli bir sünnet-i seniyye, yani peygamberimizin değerli bir uygulaması olduğunu söylüyor ve özellikle gece ibadetine, teheccüde yardımcı olduğunu vurguluyor.
Sadece sünnet olması mı vurgusu?
Hayır, daha fazlası var. Bediüzzaman, kaylulenin sadece bir sünnet olmakla kalmayıp, kişinin ömrüne ve rızkına bereket kattığını da ifade ediyor. Hatta ilginç bir hesabı var.
Nasıl bir hesap?
Şöyle diyor, öğle vaktindeki o yarım saatlik kaylule uykusu sanki gece uykusundan 2 saat kazanmak gibidir. Dolayısıyla günde 1,5 saatlik zamanı adeta uykunun elinden kurtarıp kişinin gerçek yaşam süresine veya çalışma zamanına eklemiş oluyor.
Vay canına. Yani hem ömre hem rızka eklenen bir zaman. Bu zamanın verimliliği açısından çok farklı bir bakış açısı sunuyor.
Kesinlikle. Yani bir yanda modern bilim, beyin hacmi, yaşlanma gecikmesi gibi fiziksel ölçümler yapıyor.
Evet.
Diğer yanda Bediüzzaman gibi bir alim, manevi boyutunu ve yaşama katılan zamanı, bereketi vurguluyor. İki farklı bilgi kaynağının, yani modern nörobilim ve dini geleneğin benzer bir tavsiyede buluşması gerçekten düşündürücü.
Çok ilginç değil mi? Farklı diller konuşuyorlar gibi ama aynı kapıya çıkıyor sanki. Öğlen kısa bir mola iyi gelir.
Aynen öyle. Ve tekrar altını çizelim, her iki tarafta da vurgulanan şey sürenin kısalığı. Yarım saatten az olması, çünkü uzun uyursanız sersemleyebilirsiniz ya da gece uykunuz kaçabilir.
Doğru, o denge önemli. O zaman özetlersek hem Londra'daki bilimsel çalışma hem de Risale Haber'in aktardığı İslami gelenek ve Bediüzzaman yorumu bu kısa öğle uykusunun potansiyel faydalarına işaret ediyor. Beyin sağlığı, verimlilik.
Evet, burada belki de asıl çıkarım şu, modern hayatın koşturmacası içinde bazen çok basit, çok temel ama çok etkili şeyleri unutabiliyoruz. Bu kaylule de onlardan biri olabilir.
Kesinlikle. O zaman dinleyicilerimize soralım. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu kısa gündüz uykuları, yani kaylule, sizin yoğun temponuz içinde size bir zaman kaybı gibi mi görünüyor?
Yoksa aslında günün geri kalanında daha zinde, daha odaklanmış olmanızı sağlayacak basit ama güçlü bir araç olabilir mi?
Belki de.
O feda ettiğimizi sandığımız yarım saat aslında bize çok daha fazlasını kazandırıyordur. Ne dersiniz?